Ne diyecektik? İsterseniz boyatabilirdik.
Ana videoyu çekmemişiz.
Ne? Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizle Survival'da hayatta kalmaya çalışacağız. Ben bu seriyi %100 Survivor'da yaptım, tamam mı? Bak malzemelerim de var. Bunları Survivor'da yapmak çok kolay. Tamam. Tamam. Şimdi birazcık biz odun alak. Bir tane de elmamız var. Elma bulduk. Tamam. 61 tane odunumuz var. Yani çünkü 3 tanesini harcadım ben. Size bir bilgi: 16 tane odun, 16 tane odun, bir tane odundan 4 tane ahşap çıkıyor ya. 16 tane odundan
Da.
da bir 64'lük ahşap çıkar. Aa, şurada kömür var, niye almıyoruz? Tahtayla alıyorum. Tahtadan değil. Ama zor kırılıyor kömür. Zor kırıyor kömürü.
Evet.
Tahta yok olsun.
Arkadaşlar bir de kömürün arkasından normal çok bir tane kömürler çıkıyor böyle. Çok kömür çıkıyor. Hatta bazı madenlerde böyle sıralanmış 10 tane falan yan yana kömür çıkıyor. Onların arkasında da oluyor.
Şurada da kömür var. Tamam, bu kadar kömür bizim için yeter. Evimize gidip hemen uyak.
Arkadaşlar bir de biz bu evi nasıl yaptık söyleyeyim mi? Çok salak salak bir şey yaptık. Ne yaptık tahmin edin. Kamera her şey hazır. Kamera hazır diye. Çekemedik. Şimdi çekiyoruz.
Boss'unu uğraşması çekerken evet, çekecektik, çekemedik.
Çok salak bir şey yaptık.
Ya dur ama ver, ben oynuyorum. Oyuncu benim. Sen konuşuyorsun, konuşabiliyorsun sadece.
Arkadaşlar isterseniz şeyi boyayabiliriz yatağı.
Evet, siyah boyayabiliriz.
Hayır, siyah nasıl boyayacağız? Siyah çiçek mi var?
Siyah çiçek yok ama siyah boyanabiliyor. Tamam, biz şimdi su etlerimizi pişirek. Şunları atak. Şuraya da şunları atak.
Neleri, kömürleri?
Dur, kömürleri alıp önce bunun pişmesini bekleyeceğim. Neresi?
Hayır, bekle bekle.
Pişsin pişsin pişsin.
Yine pişsin. Ersen bekleyelim, ne var?
Dur, buldum buldum.
Tamam, bu pişsin. Bir kömür o kadar ne yeter. Hemen uyuduk. Bir tane daha sandık yapayım mı? Hayır. Oraya da örs koyarım.
Örs mü? Örs için demir gerek abicim.
Evet, bir sürü demir gerek. Bize demir lazım şu an. Demir avcısı Freddy. No, han, elmas avcısı ya. Zombi sesleri geliyor. Vallahi korktum.
Abi kılıcın var, ne korkuyorsun lan? Değil mi? Aa abicim biz unuttuk. Bizim meşalemiz yok. Torçumuz yok.
Zombi geldi. Gel lan. Öldü.
Abi ne çabuk öldü.
Çünkü taş kılıç. Tahtayı da kullanayım. Tahta kullanırım ben. Korkuyorum da. Zombilerden korkuyorum ben. Zombiler bizi öldürdü. Böyle evimize kapı koymayı unutmuşuz.
Arkadaşlar
Akşamdı. Ev böyle bir kapı geldi.
o da salaklık yaptığımız videodaydı.
O da bu da salaklık yaptığımız çekemediğimiz video.
Ersen bak şu çiçeği alsana.
Ya da zombi iç.
Çiçeği al. Çiçeği al.
Kırmızı çiçeğimi alayım. Kırmızıya mı boyayacağız yatağı?
Evet. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Çiçek hangi renkse onu envanterinize koyuyorsunuz. Size onun boyasını veriyor. Sonra da yatağa dönüp sağ tık yapıyorsunuz.
Ya illa ki sağ tık mı?
Evet, ilahi sağ tık. Ne oldu?
Dur, eğilerek yapacağız. Neden koyamıyoruz? Dur. Yatağı yanlış yaptık. Yatağı alacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle.
Aa evet.
Kırmızı yatağımız şimdi hazır.
Ama bilgisayarda oynarken bizim şimdi yapmaya çalıştığımız gibi.
Kırmızı yatağımız oldu. Minecraft'ın orijinal yatağı.
Evet. Mesela arkadaşlar bir de bu Pocket Edition.
Şimdi orada ne vardı bizim?
Pocket Edition'da her renk yatak var.
Tamam.
Ama normalde bir tane yatak var. O da kırmızı. Sadece kırmızı yatak var. Pocket Edition'da bütün renk yatak var. Biz şu an Pocket Edition oynuyoruz. Bir de Pocket Edition Pocket Editor diye yazılıyor. Ama C ile Pocket.
Tamam, şimdi bize demir lazım.
Arkadaşlar biz biraz kırık cobblestone toplayalım. Yani kırık taş.
Niye?
İsterseniz. Demir!
Demir!
La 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 la.
Tam 3 tane hem de. Oo, 4.
Hayır 4.
4 tane demirle ne yapabiliriz?
U 5.
5.
İlerlere git. Orada zombi var bu arada. Arkadaşlar ama onlar niye demir olmadı? Çünkü ocakta pişirmemiş gerekiyor. Değil mi?
Ya bunu herkes biliyor. Salak bile biliyor.
Evet, salak bile biliyor.
Söylemen gerekli miydi?
Evet.
Git.
Belki de yeni başlayanlar var.
Evet, yeni başlayanlar da vardır, evet. Sürekli su demirleri. Dur, bir tane demir kılıç, bir tane
Demir kazma.
yapmalıyız. Demir kazma önemli. Demir kazmayla direkt diamond. Diamond arayacağız. Biraz ben oynayabilirim. Hayır, sen. Hayır. İki tane demirimiz oldu. Üç olunca hemen demir kazma yapmamız gerekiyor. Aha üç oldu. Allah şu demirleri. Ana. Kablo. Dur çeksin. Bak video çekiyorsun. Her neyse ben çıktım.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda söylersiniz. Yorumlara yazarsınız. Ben videoda şarkı çalayım mı? Piyano tarzda. Yazarsınız.
Tamam. Şimdi aldık şuradan.
Çubuğumuz var mı?
Yok.
Demir. Al.
Demir kazma hazır.
Hadi iki tane olmuştur. İki tane oldu. İki tane olmuş.
İki tane de oldu. Şimdi de demir kılıç yapak.
Arkadaşlar biz galiba zengin olduk. Bir sürü şeyimiz var.
İşe yaramayan şeyleri atak mı?
Mesela şu. Çürük et.
Mesela bu, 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 bu.
Elma çok güzel olur. Elmayı atma bence.
Bunlar rahat.
Ersen şimdi biz tahta kazmayla şey yapalım. Cobblestone toplayalım. Cobblestone axe yapalım. Yani kırık taş balta yapalım. Daha da hızlı keseriz şeyleri, bazı şeyleri.
Tamam.
Hadi biraz topla.
Bir tane yeter. İki tane de kapısı sonumuz vardı.
Ama ben görmedim chest'te valla. <laughs>
Yok.
Göreceğiz. Evet varmış. Arkadaşlar bir de şöyle yapılıyor. Balta. Şimdi göreceksiniz.
Çubuk kalak. Balta da böyle.
Böyle yapılıyor arkadaşlar.
Tamam. Önce biz
Tahtaları bitirelim biz önce. Özel kalsın diğer şeyler.
tahtaları kıralım.
Ersen bir de bir şeye bakacağım. Ersen niye yanında taşıyorsun? Özel şey olsun.
What? Yani önce işe yaramayanları kullanak mı?
Evet işte.
Kömür toplayak biraz ya da toplamayak. Madenlere falan inmek istemiyorum.
Arkadaşlar bir dahaki videoda madenlere inmek istiyorsanız yorumlarda yazarsınız. Yoksa biz diamond buluruz. Yani elmas buluruz. Altın buluruz. Başka ne buluruz? Zaten diamond zor bulunuyor. Redstone'un arkadaşlar. Redstone kırmızı bir şey. Siz görürseniz söylersiniz. Yani yorumlarda yazarsınız.
Aa bak bu ne var?
Aa. Demir mi o?
Buralarda hiç demir yok mu ya? Madenlerin nerede lan?
Yo var. Sence nerede? Ersen baltayla biraz ahşap yapalım. Ersen sen ahşaplarla niye iş yapmadın?
Birazcık ahşap toplayayım değil mi? Evet, birazcık ahşap toplayayım ben.
Arkadaşlar yorumlarda yazarsanız şey neydi o? Evimizde çatı yapabiliriz. Üçgen çatı yapabiliriz isterseniz. 51 tane falan ahşabınız var zaten. Arkadaşlar bir de YouTuber'lar bazı ahşapları odun diyor.
Ama biz ahşap diyoruz çünkü doğrusu o.
Evet.
Başka metodunu var.
Bir de arkadaşlar şu an biz İngilizce oynuyoruz.
Türkçe oynayın demek. Kırıldı. Ama
Ne kırıldı?
tamam şimdi taşı elim.
Balta mı?
Evet. Bakın şimdi bu daha hızlı kırıyor.
Bakın. Bu daha da hızlı.
Dur bir. Crafting'de birazcık.
Kaç tane? O 22 tane. Bir 64'lük 22.
25. 25 25 ne ikisi?
25. Abi kafam karışıyor.
Elma mı düştü? Hayır. Elma düşse iyi olur. Bir de yapraklarını bırak Minecraft oynuyorsunuz. Ondan elma fidan falan düşüyor.
Bizim ev nerede?
Merak etme. Şurada. Ah. Evimize gidip uyuyak. Akşam oluyor. Hemen hızlıca gidelim.
Eğer başka bir renk yapmamı istiyorsanız yatan söyleyin.
Turuncu yapabiliriz mesela.
Başka bir renk yatağı yapmamızı istiyorsanız söyleyin, biz yaparız.
Yorumlarda yazın.
Evet. Hangi renk olduğunu yorumlarda yazın arkadaşlar.
Ama tabi
Bir de kanalımdaki videoları görmek istiyorsanız benim kanalımın adı Ersen Aga yazabilirsiniz YouTube'a. O zaman benim videolarım çıkıyor. What the? Garip gözüküyor değil mi orada? Bakın garip gözüküyor. Şeyler var burada.
bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
What the?
What the?
Lan.
Ana. Abi o renkli renkli neydi onlar ya?
Evet. Renkli renkli yün müydü? Keşke o demiri alabilsem.
Demir. Alırız lan.
Alamayız.
25 ahşapla senin hareketini yaparız lan.
Dur. Şöyle yapabiliriz aslında. Şu 25 tane asabı alak. Tamam mı? Şuradan şöyle yaparsak, şuradan şöyle kazarsak, kömürü kazarsak, demir çıksın, demir çıksın.
Hayır, o daha altlarda biraz daha ahşap kullanacaksın. Demir. Arkadaşlar bu demir arkadaşlar. Arkadaşlar kürek yapabiliriz isterseniz. Ha, demir balta yapabiliriz isterseniz. 3 tane çıkarsa demirlerden.
Dur, alta tuzak olabilir. O yüzden şöyle kıracağım. Şimdi
Niye bir tane verdi? Altlarda olur Ersen.
şöyle geri gidelim biz. Bak düşerim diye korkuyorum. Düşersek ölürüz. Çık lan. Çık. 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 Aa, tavuk var. Tavuk kesek mi lan?
Bak bir vuruşta.
Pişirek su demirimizi.
Arkadaşlar bir de bir tane
Su demir eşyalar pişiyor. Sakın pişirmeyin o demir eşyaları. Anladınız mı? O surdaki demir eşyalar neden burada geziyor derseniz, çünkü onlar pişiyor. Anladınız mı? Sakın pişirmeyin ama. Yoksa demir neydi ya? Demir külçesini ortaya koyduğumuzda başka bir şey çıkıyor. Aa, boş ver ya. Ben şimdiden başka renge boyamak istedim ya. Başka hangi renk çiçekler var? Ya da dur.
turuncu var. Bizim var.
Su deniz turuncu istemiyor. Su denize bakak siyah boyayacağım ben. Ana beyaza boyak mı?
Sarı. Sarıya boyayalım mı?
Sarı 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 sarı.
Arkadaşlar sarı çok güzel olur. Sarı kırmızı GS olur.
Ya bu git. Ben GS'liyim de ama ona rağmen ya bu git dedim.
Bu ne? O siyah.
Çünkü de senin videoyla alakası yok. Tamam. Şimdi alak şuradan sonra şuraya gidelim. Önce bir boya yapak. Sarı boya. Sarı boya. Çiçek almadık mı biz?
Aldık.
Aldık. Sarı boya niye yapamıyoruz? Sarı boya. Ana dışarıda yağmur yağdı. Kapıyı kapattım mı ben? Ha, kapattım. Sarı boya niye yapamadık? Sarı boya. Sarı boya. Sarı boya. Sarı boya.
Altlara git.
Sarı boya niye yapamadık? Dur bir. Envanterimdeki crafting'de de yapamıyoruz. Bunlar sarı boya yapılmıyor mu? Başka çiçek lazım bence. Hani çiçeği biz şöyle koyak. Alak şuradan kırmızı yatağımızı. Tamam. Biz videomuzu burada bitirek. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı asla unutmayın.
Arkadaşlar bir de şunu unutmayın.